En son toplantı hatırlıyor musun? on beş kişi. Kişi gelmemiş, on altı
Yönetim kurulu üyelerimiz, milletvekillerimiz, çok kıymetli belediye başkanlarımız ve bu güzel buluşmanın hayırlara vesile olmasını dileyerek sizlere öncelikle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu
Mesnetsiz suçlamaları yerle bir ederek bugünlere geldiniz. Asılsız ihbarları, dayanıksız suçlamaları, uydurma şikayetleri yenerek, ters yüz ederek bugünlere ulaştınız. İktidar güdümündeki tetikçi müfettişlerin adrese teslim raporlarına aldırmayarak, zulüm ve zorbalıklara itibar etmeyerek görevinizi yaptınız. Hükümetin komplolarını, tuzaklarını boşa çıkarttınız. Demokrasiye karşı gösterilen tahammülsüzlükleri ve hoşgörüsüzlükleri anlamsızlığa mahkum ettiniz ve hiçbiriniz teslim olmadınız. Çamur sıçratmaya çalışan yandaşlara, engel çıkarmaya çalışan, başarınızı kıskanan, duruşunuzu çekemeyen asislere boyun eğmediniz. Siyasallaşan hukukun eziyetlerine, yargı cinayetlerine direndiniz. Ne mutlu sizlere ki direnmeye de devam ediyorsunuz.
A K P'nin önünüze taş koymasına bakmadınız. Ödeneklerinizin verilmemesine kulak asmadınız. Bilakis tüm zorlamalara rağmen hizmet sevdasıyla yanıp tutuştunuz. Baskınlara, saldırılara, itibarsızlaştırma girişimlerine, değersizleştirme hamlelerine milliyetçi vakarınızla karşı durdunuz. Fırsat vermediniz. Sizler iktidar kalabalığından, iktidar şirretliğinden, iktidar oyunlarından korkmadınız, geriye çekilmediniz. Siyasi görüşü, kökeni, doğduğu yöresi, anasının dili, inancı, mezhebi ne olursa olsun tüm vatandaşlarımız bizim için eşit ve yeri dolmaz özelliktedir. Sayın basın mensupları, gönül isterdi ki bu toplantımızda güzel şeylerden bahsedebilseydik. Ancak şu günkü ülke manzarasına baktığımızda kaygılanmamak, yeise kapılmamak ve karamsar olmamak mümkün değildir. Duyarlı her insanımız Türkiye'nin nereye gittiğini sormakta ve buna da cevap beklemektedir. Vicdan sahibi, milli kimliğini kaybetmemiş, insafını yitirmemiş kim varsa bugünkü gidişattan rahatsızdır. Türkiye Cumhuriyeti maalesef bir terör örgütünün yirmi dokuz yıldır kan döken, can alan bir cinayet şebekesi çetesinin eline bakar hale getirilmiştir. İmralı canisinin ne söylediği, Kandil'deki katillerin neyi ima ettikleri, B D P'li aracıların nelerden bahsettikleri herkesin dilinde olup gündem oluşturmakta ve manşetlerden kamuoyuna yansımaktadır. A K P hükümeti benimsediği bölücü stratejiyle P K K'yı toplumsal yapıda meşruiyet dairesine sokmaya, militanları da siyasal bir aktör haline getirmeye çalışmaktadır. A K P hükümeti ülkemizi bölücülüğün, bölünmenin ve terörün kapkara ve düşmanlık kokan sularına müzakere dümeniyle taşımış, burada varlığımızı, birliğimizi torpillemeye başlamıştır.